Onları daha çok çekersin. <laughs> Bizi çeksen demek lazım.
Buralar nasıldı anne, anlat bakalım.
Ha?
Nasıldı buralar? Oo.
Ha?
Güneşin batışında da çekelim burayı.
Öyle çek.
Akrosyan burnu, baba burnu.
Güneşin batışını çekebiliyorsun demek. Her makineden çekilmiyor dedi abi. Onda büyük makine var diyor, ondan çek dedi.
Bak bu anne askeri mahfil değil mi burası?
Ha?
Askeri mahfil değil mi şurası?
Ha. Subay mahfili. Bu tarafta astsubay mahfili.
Ereğli'nin genel görünümünü de çekelim.
Hı? Öyle devamlı çekiyor mu Taner? Film gibi.
Hmm.
Şey filmi gibi. <laughs> Sinema filmi.